Görmüş olduğunuz Sol Deresi Karadeniz'e doğru gümbür gümbür yoluna devam ediyor. Kıymetli izleyicilerim, sevgili dostlarım, gezilerimize, maceralarımıza ve tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Bugün de Trabzon ilimizin Tonya ilçesinin Canikdere Şelalesi'ni tanıtmak için gelmiş bulunuyoruz. Şu anda Tonya ilçemize giriş yapıyoruz. Yaklaşık bir saatlik bir yolculuk yaptık. Trabzon'dan buraya altmış beş kilometrelik bir yol geldik. Bizleri kanalımıza abone olarak takip etmenizi istiyoruz. Ve şu anda beraber ilerliyoruz. Trabzon'umuzun güzel ilçesi Tonya'nın içerisine girmiş bulunuyoruz. Kıymetli izleyicilerim, şu anda Trabzon ilimizin güzel ve şirin bir ilçesi olan, denizden, Karadeniz'den yirmi kilometre kadar içeride olan Tonya ilçesine gelmiş bulunuyoruz. Şu anda Tonya ilçesinin kaymakamlığının hükümet konağının önündeyiz. Tonya on dört bin nüfuslu küçük bir ilçe. Burada insanların geçim kaynağı hayvancılık ve tarım. Tarımda mısır ve patates de genellikle insanlar burada e, e, bağında bahçesinde üreterek geçimini sağlıyorlar. Göç veren bir bölge Karadeniz, Karadeniz'imiz burası gibi. Şimdi biz burada bulunan Canikdere Şelalesi'ne doğru yol alıyoruz. Şimdi güzel ilçemiz Tonya'ya Kanada Otel'in olduğu yerden bakıyoruz.
Heh, şimdi
Tonya ilçemiz küçük bir ilçe, şirin bir ilçe, güzel bir ilçe. Burası Karadeniz'den yaklaşık olarak yirmi kilometre içeride, Trabzon'dan ise altmış beş kilometre mesafede olan bir ilçe. Buraları gelip görmenizi, bu güzellikleri tatmanızı sizlere tavsiye ediyorum.
Değerli dostlarım, kıymetli izleyicilerim, Trabzon ilimizin Tonya ilçesinin Canikdere Şelalesi'ne geldik. Şu anda ahşaptan yapılmış olan yürüme parkuruna giriş yapmak üzereyiz. Burası Tonya ilçesine altı yüz yedi yüz metre mesafede, yürüme parkuru ise bin sekiz yüz metre, yani iki kilometreye yakın ve burası ücretsiz. Hep beraber yürüme parkurundan şelaleye doğru ilerliyoruz. Buyurun beraber gidelim. Değerli dostlarım, şu anda Canikdere Şelalesi'ne doğru ahşaptan yapılmış olan patikadan ilerliyoruz. Buradaki patika doğanın hiçbir düzeni bozulmadan, hiçbir ağaç kesilmeden, burada şantiye kurulmadan yapılmış. Doğaya hiçbir zarar verilmemiş. Bu şekilde tahta yoldan ilerleyerek şelaleye doğru, Canikdere Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz. Burası insanların da günlük spor yapmak amaçlı gelip gezdikleri, dolaştıkları yer. Şimdi gördüğünüz gibi burada Fol Deresi akıyor. Biz Fol Deresi'nde bulunan Canikdere Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz. Burası Tonya ilçesinde yeni yapılmış, iki bin on dokuzda yapılmış, ahşaptan yapılmış bir patika. İnsanlar burayı spor yapma amaçlı olarak da kullanıyorlar. Bizleri izlemeye devam edin.
Tonya ilçesine çok yakın olan bu yürüyüş parkuru ilçeden altı yüz yedi yüz metre sonra başlıyor. bin sekiz yüz metre kadar yürüyüş parkuru var. Biz de bu yolu yavaş yavaş ilerliyoruz Canikdere Şelalesi'ne doğru. Görmüş olduğumuz yürüme parkuru tamamen ahşaptan oluşmuş. Hiçbir ağaca dokunulmamış, hiçbir taş yerinden oynatılmamış. Böyle de yan taraftan Fol Deresi akıyor. Şırıl şırıl. Doğa sever insanların, kafasını dinlemek isteyen insanların, yakın yerler denilen, gezilecek yerler denilen yerlerden birisi olarak buraya gezmeye, dolaşmaya, vakit öldürmeye diyelim, e, gelebilirler. Buraya geldikten sonra da buradan çok memnun kalacaklarını umuyoruz. Burada biraz da olsa yayılmış olarak akan Fol Deresi'ni görüyoruz. Buralarda küçük teraslar var yürüme parkuru boyunca. Her taraf yeşil. Yeşilin her tonunu buralarda görebilirsiniz. Parkurumuzun güzelliğini Fol Deresi'nin etrafında görüyorsunuz. Canikdere Şelalesi'ne doğru yapılmış olan yürüme parkurunun alt taraftan görünüşünü sizlere sunuyorum. Ahşaptan hiçbir ağacın düzenine, hiçbir taşın düzenine dokunulmadan yapılarak havadan yol yapılmış diyebiliriz. Yan tarafında da böyle derenin şırıltısıyla, gümbürtüsüyle beraber yürüyüşümüze devam edebilirsiniz. Yürüme parkuru boyunca doğada yaşayan hayvanlar da düşünülmüş. Onlar için böyle e, yemlikler yapılmış, yaşam yerleri yapılmış. Evet, şelaleye giderken Canikdere Şelalesi'ne burada irili ufaklı küçük şelalelere de denk geliyoruz. Karşımızda Canikdere Şelalesi. Tüm dehşetiyle ve güzelliğiyle akmaya devam ediyor.
Trabzon ilimizin Tonya ilçesinin Canikdere Şelalesi'ne gelmiş bulunuyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz şelale tüm güzelliğiyle akmaya devam ediyor. Yaklaşık on dört metre yükseklikte olan bu şelale suları buradan Karadeniz'e doğru akmaya devam ediyor. Burası yürüme parkurunun da e, sonunda bulunuyor. Buraya kadar insanlar yürüyerek günlerini geçiriyor. Şelalenin güzelliğine e, bakmaya geliyorlar. Şu anda biz erken bir saatte geldiğimiz için şu anda insanlar fazla yok. Şelalemizin görsellerini izlemeye devam ediyorsunuz. Canikdere Şelalesi karşınızda. Her şelalenin kendine has değişik özellikleri var. Burası da yaklaşık on dört metreden böyle köpükleriyle beraber aşağıya doğru akıyor. Canikdere Şelalesi'ne daha yakından bakıyoruz.
Suların gümbür gümbür aktığını, köpükleriyle beraber aktığını izliyoruz. Daha önce Manavgat, Düden Şelalesi, Kurşunlu Şelalesi, Tomara Şelalesi, bunlarla beraber Gülderen Şelalesi'ni gezdim. Hepsinin farklı farklı görünüş ve özellikleri var. Canikdere Şelalesi karşımızda. Evet, şöyle etrafı izliyorsunuz burada. Canikdere Şelalesi tüm güzelliğiyle ve görsel güzelliğiyle, dehşetiyle akışına devam ediyor. Değerli dostlarım, kıymetli izleyicilerim, arkamda görmüş olduğunuz Canikdere Şelalesi'ni geldik, gördük. Sizlere de yapmış olduğumuz çalışmayla ulaştırmaya çalıştık. Bütün güzelliğiyle şimdi karşınızda Canikdere Şelalesi'ni izliyorsunuz. Canikdere Şelalesi'nin tüm ihtişamıyla beraber akışını izliyorsunuz. Karadeniz ayrı bir güzel. Buralara gelip buralardaki güzellikleri görmenizi isteriz. Canikdere Şelalesi'nin güzelliğini tüm dehşetiyle akışını izliyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz sular buradan Tonya'nın içinden akarak burası Fol Deresi, Karadeniz'e ulaşıyor. Kıymetli dostlarım, Canikdere Şelalesi'ni gezdik, gördük. Şimdi dönüşe başladık. Arkamda Canikdere Şelalesi. Buraya gelmek, bu şelaleyi izlemek, seyretmek, buralarda dolaşmak ücretsizdir. Türkiye'nin birçok yerindeki şelalelere veya böyle milli parklara gidildiği zaman ücret alınıyor ama bu yürüme parkuruna girmek, burada yürümek ve bu şelaleye gelmek ücretsizdir. Herkesi buraları gezip görmeye davet ediyoruz.
Değerli dostlarım, Fol Deresi'nin tüm ihtişamıyla Karadeniz'e doğru koşuşunu, akışını izliyorsunuz. Şu anda yürümüş olduğumuz, üzerine bastığımız ahşaptan parkuru izliyorsunuz. Geri dönüş yolundayız. Kıymetli izleyicilerim, sevgili dostlarım, Trabzon ilimizin Tonya ilçesinin Canikdere Şelalesi'ni sizler için gezdik, dolaştık, çekimlerimizi yaptık. Beğeneceğinizi umuyoruz. Daha önce kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarımızda bizleri takip edebilmeniz için kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Bana bu çekimlerde yardımcı olan dostum Ziya Kaya'ya çok teşekkür ediyorum. Bizleri izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Sevgiyle, saygıyla kalın kıymetli izleyicilerim. Burada yeşilin her tonu var. Fol Deresi'nin Karadeniz'e doğru akışını izliyorsunuz yeşillikler arasında. Karadeniz'imizin doğal güzelliklerini izliyorsunuz. Fol Deresi'nin şırıltısıyla beraber Karadeniz'e doğru koşuşunu izliyorsunuz.